Deden çıktı.
Biliyorum. Ben seninle konuşmaya geldim. Çekilir misin geçeyim?
Ege koydu tekrar. Ben ablan kızar dedim ama beni dinlemedi. İnci, biliyorum bana inanmayacaksın ama yani ben anneni gerçekten çok sevdim.
Duymak istemiyorum. Ben zaten neden geldim ki buraya?
Niye geldiğini ikimiz de biliyoruz.
Ne biliyorsun sen ya? Ne?
Kocanla ilgili değil mi? Ha? Tabii, çünkü başka bir şey için bana hayatta gelmezdin sen. Belli ki bir şey olmuş. Tamam. Sor hadi.
Daha önce söylediklerin. Han'ın göründüğü gibi biri olmadığı. Hasta olduğu. Bunları neye dayanarak söyledin sen?
Bak, istersen artık açık açık konuşalım. Sen ne biliyorsun?
Bir araba var. Eski bir araba.
Gördün demek. Kocan İnci sorarsa o araba benim dersin dedi.
Neden ama? Neden? Niye o kadar önemliymiş o araba? Sormadın mı? Sormadın tabii. Parayı verdi sana, sen de sustun.
Tamam, benim ne olduğum belli. Peki. Ya o? Hı? Senin kocan karanlık bir adam İnci. Bir tek arabayla kalsa yine iyi.
O ne demek? Başka ne var?
Beni tehdit etti o adam. Ortadan kaybolacaksın dedi.
İnan bana. Bana silah çekseydi yani bu kadar korkmazdım ama o bakışı kanım dondu resmen. Vallahi kızım bak, üzülsen de kızsan da söylemek zorundayım. Senin kocan sadist. Zevk alıyor korkutmaktan. Yani ben seni defalarca uyarmaya çalıştım biliyorsun ama bak yine de geç değil. Yani
Ne yapıyorsun sen? Babalık mı yapıyorsun bana? Korumaya mı çalışıyorsun beni? Hı? Sakın yeltenme bile.